Merhabalar sevgili Astrokora takipçileri. otuz Kasım altı Aralık haftasını konuşmak üzere Hande ile bir araya geldik. Sıra Balık Burcu arkadaşlarımızda. Evet Hande'cim, tutulma haftasında Balık Burcu için ne söylüyoruz, yorumun nedir?
Ee, evet sevgili balıklar merhaba diyerek e, özellikle bu hafta ilişkilerde soru yaşayan, e, soru işareti çok fazla olan ilişkilerde bir aydınlanma, <clears throat> bir e, farkındalık kazanacaklar. Çünkü e, ilk karşılaştıkları, ilk tanıştıkları gibi olamayacak, yani olmadığını bu hafta fa- sanki fark edecekler balıklar.
Hmm.
E, böyle değildi, bir anda nasıl oldu? Aslında daha e, <clears throat> farklıydı, şimdi daha gizemli, daha böyle kendini saklayan, daha şüpheci vesaire vesaire gibi durumlar şu anda onların gündemine, zihnini aslında yoğun bir şekilde meşgul ediyor olabilir.
Bu birlikte oldukları kişiler için mi?
Evet, birlikte oldukları kişiler açısından e, yani çok farklı tanıtmış e, olabilir. Daha öncesinden şu anda onlar sanki e, bir e, anlamak, görmek ve bilmek konusunda bir yol alıyorlar. Ve e, bu, bunun sonucunda da e, bu ikizlerdeki işte tutulmayla beraber de bir belki bir ayrılık, bir karar verme, yolları ayırmak gibi bir durum sanki söz konusu.
Hı hı.
E, çünkü balıklar e, bu hani kurban olmak, kurban edilmek gibi bir bilinç sisteminde olduklarından kaynaklı e, bence ikizler tutulması onlar için e, bu konuda e, kurban edilememek, ya edilmemek aslında adına e, farkındalık kazanacaklar. Yani aydınlanacaklar. Hayır bir dakika dur diyecekler. Ben bu ilişkide artık daha fazlasıyla beraber olamıyorum deyip bir karar verecekler. Yani balıklar normalde çok fazlasıyla zor karar veren insanlarda biraz yönsüzlükleri vardır ya.
Hı hı.
O sanki bu tutulma onları da bu anlamda iyi geleceğini düşünebiliyorum, düşünüyorum. Yani bir e, yenilik açısından kendi ruhları için yeni yeni bir e, farkındalık kazanacaklar diye düşünüyorum.
Yani herhalde balıklar kendilerini artık feda ediyor olduklarını fark edecekler ve de bu durumda yeter.
Olmayacak. Hakkında evet olabilir. Ya yeter artık, yeter istemiyorum artık. Yani bu, bu niye böyle öyle değildi de böyle değildi, şöyle niye oldu bir anda, niye değişti her şey? Hani insan bu değildi, hani aşık olduğum insan bu değildi.
Benim tanıdığım insan bu muydu? Birlikte olduğum kişi.
Hani belki çok kıskanç olacak, kıskanç değildi, kıskançlığını gösterecek.
Hı hı.
Şüpheci değildi, şüpheciliğini gösterecek bu süreçte. Ve bu balığı, balığı da çok zaten balık bu şekilde hiç baskılanmaya gelmez.
Şaşırtacak herhalde. Hı. Hı hı.
E, ve kaçmak isteyecektir aynen bir balık gibi e, böyle evet tutamaz.
Evet. Tuta-, tutamazsın.
Ondan dolayı da e, cesaretlenecekler diye düşünüyorum ben balıkların bu haftada böyle bir e, durum sanki söz konusu diyebiliriz.
Ee, evet anneciğim, başka söylemek istediğim bir şey var mı balıklar için?
Bir de uzun süredir ilişki yaşayan balıklar hakkında konuşmak istiyorum. Birkaç bir şey onlara da söylemek istiyorum. Özellikle sıradan ve hareketsiz gelen o, o ilişkilerini bu hafta sanki daha bir hız kazanacak, yön alacaklar. Karşıdakilerini sisli ve puslu gören durumları, kişileri ve aydınlanma yaşayacaklar. Daha net anlıyor, daha da e, doğru e, görüyor ve daha da farkında olacakları ve iletiş, iletişimi konusunda daha da güçlenecekleri bir hafta olabilir uzun süreli ilişki yaşayan e, balıklar adına.
Yani ilişkileri eskimiş balıklar diyorsun.
Böyle. Evet, hız kazanacak ve farklı farklı bir yol alacaklar.
İlişkilerin içinde ve ilişkileri adına.
Evet, aynen. Evet, birbirlerini daha da anlıyor ve görüyor, duyuyor olacaklar, öyle söyleyebiliriz.
Olumlu bir şeyin içinde olacaklar yani.
Evet, olumlu bir şeyin içerisinde olacaklar.
Ne iyi, yıllanmış ilişkileri olumlu bir şekilde tekrar yorumlamak mümkün olursa ne hoş bir şey, değil mi?
Evet, işte bu da e, nasıl oluyor? Nasıl bir şekilde gerçekleşir? Kişi ne kadar farkındalıklıysa aslında hep aynı konuya geri denk geliyoruz.
Hep farkındalık ama o da tabii çok kolay mı bilmiyorum.
Çok.
Fakat günümüz koşullarında zaten herkes evde oturduğu için tefekkür halindeyiz.
<laughs> Evet, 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 evet,
Hepimiz düşünüyoruz, değil mi? Derin düşünüyoruz. Evet, bir de akreplerle uğraşıyoruz bu aralar.
evet.
<laughs> Akrep de derin düşünmemizi sağlıyor.
Evet. Evet.
E,
İkizler'de de karar veriyoruz bu derin düşündüklerimizden temizliyoruz.
tabii, tabii. Tutulmada evet karar vermemizi sağlayacak İkizler Burcu'yla.
Evet. Aynen öyle. Evet.
Bakalım daha neler olacak. Bir maceranın içerisindeyiz iki bin yirmi olarak.
Evet. Evet. Evet.
Ee, peki zannediyorum bu kadar bu haftalık.
Evet, bu kadar balıklar için de.
Ee, sevgili balıklar, e, bu haftalık bu kadar. E, haftaya e, tekrar görüşmek üzere. Hepinize sevgiler, selamlar. E, hoşça kalın diyoruz. <laughs>
Hoşça kalın, iyi haftalar.